Evet. Sivas'ımızın değerli basın, gazeteci, medya, ajans, internet medya, tüm hepiniz tekrardan hoş geldiniz. TÜMKİAD Sivas olarak hem basından tanışma, birlik, beraberlik içinde çalışmak için iş adamlarıyla basının, medyanın bir arada olabileceğini göstermek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. TÜMKİAD Sivas olarak biz yeni faaliyetlerimiz yeni başlıyor. Bunun ilk faaliyetinde bizler basından beraber, değerli basın üyeleriyle beraber hem tanışmış olalım, beraber bir arada olalım. Neler yapabiliriz, vizyonumuz, misyonumuz nedir? Bunlarla alakalı görüş ve dileklerimizi sizlerle paylaşmak istedik. TÜMKİAD 2017'de kurulan İş Adamları Derneği, Türkiye'nin 3. büyük İş Adamları Derneği olarak devam ediyor. Nihat Tanrıkulu Genel Başkanlığı'nda devam eden, Türkiye genelinde de 46 şubesi olan 46. şubeyi de Sivas'ta bizlere verildi. Bizler de TÜMKİAD Sivas İl Başkanı olarak başkan yardımcılarımız, yönetimimiz, buradaki değerli arkadaşlarımız da bizlerle beraber yol alacaklar. Tabii ki Sivas'ın malum hepimiz bildiğimiz gibi iş dünyası her zaman şikayetçi olduğumuz, sorunlarımızın bol olduğu, kısır bir döngünün geçtiği il. Ama biz buna iş adamları olarak böyle dernekler, faaliyetler içerisinde katılıp çeşitli yerlerde davetler yapacağız. Şehir dışından, yurt dışından birçok iş dünyasından burada buluşturmalar yapacağız. Çünkü buralardaki imalatçılar dışarıya açılması açısından sizler sayesinde de medyayla beraber bu desteğiniz de zaten inşallah olacaktır. Beraber burada imalatı yapan, burada çok ciddi firmaların olduğu, bunların birbirini tanıtabileceği bir imkanlarımız olacak. Bizler bu kapsamda sizleri tekrardan aramızda görmekten şeref duyduk. Hepiniz sağ olun. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.